İşte Büyük Birlik Partisi projelerine hazır. Kadroları hazır. Yani en iyi şekilde Yıldırım'ı, Bursa'yı, Türkiye'yi yönetmeyen bütün kadrolarımızın hazır olduğuna inanıyoruz. Projelerimizin hazır olduğunu söylüyoruz. Yani e, yapamayacağımız sözleri söz vermeyeceğiz. Yapacaklarımız da e, emin olun yapacağımıza da inanıyoruz. Çünkü Türkiye'nin bütçeleri hazırdı. Ya dediler ki bize bu askerlik şeyinle ilgili gerçekten e, ya dediler askerler dediler asgari ücreti nasıl vereceğiz? Çok basit bir sistem söyledik. Havaalanına inen dedik, yani şeylerden geçen herkesten beşer milyon, yani giriş çıkardan dedik beşer milyon para aldığımız zaman bu olay çözülüyor. Bu kadar basit bir şey dedik. E, yani bugün evet hükümet çıkarttım işte iki yüz elli lira üç yüz lira veriyorum veya bilmem. Hayır, askere giden bir sürü evli arkadaşlarımız var. Bunların sigortaları bilmem neler. Yani bunlar, bunlar bizim projelerimiz genelde hazır. Yerelde de hazır zaten. Biz yerelde görüyoruz yani. Yerelde günde yani sanayinin içinde bir yerleşim, yerleşimin içinde bir sanayi olmaz. Ova, ova koruma programı aldığın yerlerde inşaat olmaz. Ya bunlar öyle yani çok gözde büyük, büyütülecek günlerce işte bir, hayır çağırsın kent şehir planlamacı odalarını alırsın, mimarlar odasına yan alırsın, üç gün beş gün çizersin projeleri, tartışırsın, istişareni yaparsın. Bakın ben inanıyorum ki o zaman pırıl pırıl bir Yıldırım olur diyorum ve sözlerime herhalde son veriyorum. Buradan teşekkür ediyorum.
Şimdi <clears throat> ben de size burada kamuoyunun önünde şu teklifi yapıyorum. Bir hafta sonu yani burada Büyük Birlik Partisi'ne bir Bursa'ya bir masaya yatıralım. Neler yapılabilir?
Yeter mi?
Sizin bu önde gelen iş adamlarınızı da ben davet ediyorum.
Evet. Evet.
Kendilerine burada stüdyom açık.
Evet.
İl başkanınız Ömer Ünsal varsa onu da davet ediyorum.
Ne diyorum? Artık görevin başında da
Beraber, evet, yani ya o, o zaman süreçte olursa yani bir masaya yatıralım. Ben mi yanlış görüyorum yoksa yanlış olan bir şeyler mi var? Bunu bir konuşalım.
konuşalım inşallah.
Yani sevgi mi önde, başka şeyler mi?
Artık <laughs>
Yani önde, bunu bir bunu bir ortaya koyalım.
İnşallah.
Ben buradan kendilerine, çünkü yani Ekrem Alfatlı da çok kendini yetiştirmiş birisi.
İnşallah. Evet.
Yani amatör sporların içinde de ben kendisini görüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yani geçen sefer Büyük Büyükşehir Belediye Başkanı aday olduğu zaman kendisiyle konuşmuştum. Kendisi fedakarlığa hazır olan birisi. Diğer taraftan Salih Uçak'la ben aynı kökenliyim. Kendisi Kafkas kökenli, ben yanlış bilmiyorsam.
Evet, Kafkas kökenli.
Ya evet, Kafkas kö- kökenlidir kendisi. Onu da ben buraya stüdyoya davet ediyorum uygun olduğu bir zaman. Büyük Birlik Partisi hakkında konuşmak isterim. Yani çünkü siz diyorsunuz ki biz halkın sesiyiz, biz vicdanın sesiyiz diyorsunuz.
Evet, doğru.
Aa, bizim diyorumuz, diyorsunuz ilahi kelimatullah davamız var. Biz tribünlere oynamıyoruz. Gerekirse ülkenin çıkarları için kendi çocuklarımıza, ana babamıza bile sırtımızı döneriz diyorsunuz.
Dönüyoruz zaten.
Yani bir tarafa biz Musa peygamberin tarafındayız. Firavunlar bizim karşımızda diyorsunuz. E siz madem bu kadar güzel şeyler söylüyorsunuz, bir akşam iş adamlarınız da gelsin, sizler de gelin, Büyük Birlik Partisi'ni konuşalım.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yani çünkü artık ben Bursa'da teşkilatınızda sizin bazı şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu sizin iç işlerinizle de müdahale değil, yanlış anlaşılmasın.
Teşekkür. Yok, yok.
Bunu oturalım uzun uzadıya konuşalım. Benim Radyo Venüs stüdyoları Ekrem Alfatlı'ya da, Salih Uçak'a da, Ömer Ünsal'a da açıktır. Kendileri istedikleri zaman programa katılabilirler. Kendileri bu Bursa'nın yetişmiş değerleridir. Kendilerini ben mutlaka programa bekliyorum. Ali Sünlüklü ile Bakış Açısı programı bu haftada son buluyor. Haftaya cumartesi ve pazar günleri on sekiz ile yirmi arası birbirinden değerli.